Selam arkadaşlar. Gene bomba gibi bir saat videosu sizlerle beraber. Evet, bugün 100 bin lira altındaki saatleri inceleyeceğiz. En iyi saatleri inceleyeceğiz. En iyi saatler derken tabii buradaki esas mevzu bütün bu saatlerin Türkiye'de bulunabiliyor olması. Listemizi şu şekilde gerçekleştirdik, şu şekilde sıraladık arkadaşlar. 10 tane marka var. Tamam, 10 tane saat yok ama 10 tane marka var. Ama bu markalardan bazılarının 100 bin lira altına birden farklı seçeneği alabileceğiniz çok güzel saatleri var. 2 tane ya da 3 tane. O opsiyonlarla beraber toplamda 15 tane 16 tane falan saatimiz var. O zaman başlıyoruz. Tudor. Tudor 1926. Evet, 1926 modeli bu model adından da anlayacağınız üzere arkadaşlar 1926'da bu marka İsviçre'de kuruldu. Zaten hepiniz biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Rolex'in kurucusu Hans Wilsdorf tarafından kuruldu. Farklı bir demografiye hitap etmek üzerine Rolex'in daha ulaşılabilir alt markası olarak ortaya çıktı. Bugün de tam olarak yaptığı bu. Bu saatin 1926'nın 4 tane farklı çap seçeneği var. 41 mm, 39, 36 hatta 28 mm'ye kadar bu saati alabiliyorsunuz arkadaşlar. Kalınlığımız 9.5 mm, su dayanımımız ise 100 metre. Mekanizma Tudor T601. Tudor T601 esasında Sellita SW200 temelli bir mekanizma. 4 Hz çalışıyor ve 38 saatlikte bir güç rezervi var. Bu saatle alakalı şöyle bir not düşmüşüm. Bileziği gördüğünüz gibi jübile bilezik kullanılmış bu saatte. Ama bu jübile bilezikte ince ayar imkanı, mikro ayar imkanı yok. Aynı zamanda bu yarım baklalar da kullanılmamış. Dolayısıyla bileğinize oturtmanız, bileğinize göre ayarlamanız bu saati mümkün olmayabiliyor. Yurt dışında özellikle bir sürü yorum okudum. Bu sebepten dolayı saati alıp kısa bir süre sonra satmış olan bir sürü kullanıcı var. Sizin de aklınızda bulunsun. Fiziksel olarak bu saati kolunuzda denemeden almayın derim. Fiyatımız arkadaşlar 80.000 lira. İkinci sırada TAG Heuer Formula 1 geliyor. TAG Heuer gene saat markaları arasında en köklü ve en bilinen markalardan bir tanesi. 1860'da İsviçre'de kuruluyor. Gene İsviçre markası. 1999'da Fransız LVMH grubu tarafından satın alınıyor. Bu saatin arkadaşlar çapı 43 mm, 11.9 mm kalınlıkta ve 200 metrede su dayanımı var. Kalibre 5, Calibre 5, Kalibre 5 bu esasında ETA 2824 2 temelli. Gene Tudor gibi 4 Hz çalışıyor ve 38 saatlikte bir güç rezervi var. TAG Heuer Formula 1'in fiyatı ise 95.000 lira. Üçüncü saatimiz ve yurt dışında da gene 2000 dolar civarına satılan saat tutkunları tarafından en çok beğenilen saatlerden bir tanesi Oris Big Crown Pointer Date. Oris arkadaşlar 1904'te İsviçre'de kuruluyor. 1960'larda arkadaşlar bu marka dünyanın en çok saat satan 10 markasından bir tanesi. Dünyanın en büyük 10 saat markasından bir tanesi 1960'larda. Sonra 1920'de Swatch Group tarafından satın alınıyor ki o zamanlar Swatch Group, Swatch Group değildi. Adı General Watch Company'ydi. Sonra 1982'de Swatch Group bu Oris'i kapatmaya çalışıyor. Kapatma kararı veriyor ama Oris direniyor. Hayır diyor ve Swatch Group'tan ayrılıp bağımsızlığını ilan ediyor. Dolayısıyla 1982'den beri Oris bir bağımsız İsviçre saat markası ki bu şekilde faaliyetlerini sürdüren çok az İsviçre saat markası kaldı. 3 tane çap seçeneği var arkadaşlar. 40, 38 ya da 36 mm olarak bu saati alabiliyorsunuz. 12 mm kalınlığımız var. 50 metrede su dayanımımız var.
Kalibre 754 bu saatin mekanizması. Bu gene SW200 temelli. Dolayısıyla gene 4 Hz çalışan ve 38 saat güç rezervi sunan bir mekanizma. Fiyatımız ise 85 bin lira. Alternatif olarak Oris'te Big Crown Pro Pilot'a da bakabilirsiniz. O da benzer bir saat. Gene havacılık saati olarak değerlendirebiliriz. 41 mm'lik bir saat o. Ama onda bu sefer SW220 mekanizma kullanılmış. Fiyatımız ise 85 bin lira. Gene dalış saati bakıyorsanız Oris'in Aquis Date'i bu kategoride çok popüler bir saat. O da 43,5, 39,5 ya da 36,5 mm olarak alınabilen bir saat. Onda da SW200 mekanizma var. 300 metre su dayanımı var Aquis Date'lerde. Çok da farklı kadran seçenekleri var o saatte. 85 bin lirada yaklaşık fiyatımız. Bu arada bu fiyatlar yaklaşık, yani 85 bin lira diyorum ama farklı kadranlarla atıyorum 90'a da çıkabilir, 80'e de düşebilir. Tabii aynı zamanda farklı sitelerde de farklı fiyatlarla karşılaşabilirsiniz. Dördüncü sırada Longines Conquest geliyor ki bir önceki Longines videomuzdan zaten bu saati gayet iyi biliyorsunuz. Longines dediğimiz gibi 1832 İsviçre'de kuruldu ve Swatch gruba ait çok köklü bir ulaşılabilir lüks saat markası. Conquest 41, 38 ya da 34 mm olarak alınabiliyor. 10.9 mm kalınlıkta bir saat, 100 metrede su dayanımı var. Mekanizma arkadaşlar L888.5. Bu ETA temelli, yani Longines'in bütün mekanizmaları ETA temelli ama diğerlerine göre, daha önce sözünü ettiğimiz ETA temelli mekanizmalara göre Longines çok daha fazla modifiye ediyor. Yani neredeyse esasında Longines'in mekanizmalarını in-house olarak değerlendirebiliriz. 3.5 Hz'lik bir çalışma frekansı var. 72 saatlikte, yani diğerlerinin neredeyse iki katı bir güç rezervi var. Fiyatımız ise yaklaşık olarak 80 bin lira. Longines'de gene Spirit'e bakabilirsiniz. 100 bin liranın altında çok popüler bir diğer havacılık saati. 42, 40 ya da 37 mm olarak bu saati alabiliyorsunuz. Spirit'i, onun da fiyatı 90 bin lira. Son olarak Dress Watch. Buna mesela Longines videosunda bu Dress Watch'a değinmemiştik. Heritage Sector. 38,5 mm'lik gene çok şık bir saat ve 95 bin liralık fiyat etiketi var. Siz de hatta yorumlarda Longines videosunda bu saatten bahsetmiştiniz. Geldik Baume & Mercier Riviera. Aslında çok popüler hiçbir zaman olmamış, çok da fazla bilinmeyen marka. Esasında 1830'da kurulmuş, İsviçre'de kurulmuş. Gene bir İsviçre markası, çok köklü bir marka. Richemont gruba ait. Bu saatin iki tane çap seçeneği var. 42 mm ya da 39 mm olarak alabiliyorsunuz. 10.7 mm kalınlığımız var. 100 metrede su dayanımımız var bir spor saat. SW200 mekanizmayla aldığınız zaman bu saati 100 bin liranın altında oluyor. Ama birazdan bahsedeceğiz. In-house bunların bir Baumatic diye mekanizması var. Onun spesifikasyonları, teknik özellikleri çok çok daha üstün. Ama o şekilde o mekanizmayla bu saati aldığınız zaman 125 bin liraya çıkıyor fiyatı. 90 bin liraya aldığınız bu saatte SW200 ile geliyor ve gene 4 Hz çalışan 38 saatte güç rezervi olan bir saat. Baume Mercier'de alternatif olarak çok güzel bir dress watch var arkadaşlar. Clifton 40 mm çapında bir saat ve Baumatic bu sefer Mekanizma ile geliyor. 120 saatlik bir güç rezervi var. Bu mekanizmanın aynı zamanda da COSC sertifikası var. Dediğimiz gibi Baume Mercier'in kendi ürettiği bir mekanizma. 100 bin liranın biraz üzerine çıkmanız gerekiyor. Biraz bütçeyi eğer esnetirseniz 110 bin liraya bu saati, bu mekanizmayla bu güzel dress watch'u alabiliyorsunuz. Geldik bir Alman markasına. Bundan da daha önce bahsetmiştik. Nomos Club Campus. Nomos arkadaşlar 1990'da Almanya'da kurulmuş bir marka. Bağımsız bir marka, bağımsız bir Alman markası. Ve her şeyden önemlisi mekanizmaları gene in-house. Yani nedir? Kendi mekanizmalarını kendileri üretiyorlar. Club Campus'un iki tane çap seçeneği var. 38 ve 36 mm olarak alabiliyorsunuz bu saati. Son derece ince bir saat. 8.2 mm yalnızca kalınlığı var. 100 metrede su dayanımı var. Bu saatin mekanizması Alpha, Alpha isimli kurmalı bir saat bu. 3 Hz çalışıyor ve 43 saatlikte bir güç rezervi var. Fiyatımız arkadaşlar 60 bin lira. Nomos'ta alternatif olarak esasında 100 bin liranın altında bir sürü saat var. Bunlardan bir tanesi Tangente. Bu bir dress watch ve 33 mm'den 41 mm'ye kadar farklı farklı bir sürü çap seçeneği var. Fiyatımız ise yaklaşık olarak Tangente'de 75 bin lira. Geldik bir başka Alman markasına, Sinn U50. Bu da gene sık sık sorduğunuz ve bu listedeki de gene favori saatlerinden bir tanesi. Arkadaşlar Sinn 1961'de Almanya'da kuruluyor, gene bağımsız. Bu saatin özelliği kasası denizaltı çeliğinden üretilmiş. Yani bu ne demek? Çok çok dayanıklı malzeme kullanılmış. U50'nin T takılı olanları var. U50T olduğu zaman, gerçi o zaman 100 bin liranın üzerine biraz çıkıyor fiyat. T takısı Tegimenti simgeliyor. Tegiment bunların kullandığı bir tür kaplama teknolojisi ve bu şekilde yani T takısıyla aldığınız zaman bezelimiz Tegiment kaplamalı oluyor ve çok çok daha çizilmelere karşı ve her türlü darbeye karşı çok daha dayanıklı oluyor. Aklınızda bulunsun ama dediğim gibi 100 bin liraya biraz geçiyor o zaman. U50'nin arkadaşlar çapı 41 mm, kalınlığı 11.2 mm ki bir dalış saati için bu oldukça düşük bir kalınlık. 500 metrede su dayanımı var. Bu çok çok iyi bir değer arkadaşlar. Özellikle bu kadar ince bir saat için bu su dayanımı çok yüksek. SW300 mekanizmayla geliyor. 4 Hz çalışıyor. 42 saatlik bir güç rezervi var. Fiyatımızsa 105 bin lira. Ama çoğu baktığım web sitesinde stoklarda yok gözüküyordu bu saat. Aklınızda bulunsun. Ne zaman bir daha girer ya da girdiği zaman 100 bin lira altına alabilir misiniz, alamazsınız. Ondan emin değilim. Sinn'den bir tane alternatifimiz daha var. 105 UTC. Şimdi bu bir GMT saat arkadaşlar. 41 milimetrelik gene bir saat. Bu sefer SW330 ile geliyor. Daha önceki videolarımızda hatırlarsınız GMT mekanizmalı bir sürü saat SW330 mekanizmayı taşıyor. Ve bu saatin de fiyatı 85 bin lira. Geldik bir başka ikonik markaya ve ikonik saate. Rado. Rado Captain Cook. Arkadaşlar Rado 1917'de İsviçre'de kuruluyor ve Swatch Group'a ait bir başka marka. Captain Cook ise 1962'de esasında ortaya çıkmış bir saat. İsmini de İngiliz kaşif James Cook'tan alıyor. Bu saatin bir takım enteresan özellikleri var. Bunlardan birincisi, en meşhuru. Logosuna baktığınız zaman kadranın üzerinde çapa şeklindeki logosu dönüyor. Yani siz saati salladıkça, çevirdikçe o logo da dönüyor. Hani görsel oyun, görsel numaranın da ötesinde esasında saatin bakıma ihtiyacı olup olmadığını okuyabildiğiniz, görebildiğinizde bir gösterge. Niye? Şöyle ki Bu çapa esasında mekanizmaya direkt olarak bağlı. Dolayısıyla bu çapa dönmemeye başlarsa eğer siz saati aldığınız zaman dönmüyorsa esasında içeride bir yağlanma eksikliği vardır. Saatin içerisindeki sürtünme çok artmıştır. Aynı zamanda rotor da dönmemeye başlamıştır. Dolayısıyla bu saatin bakım zamanı gelmiştir anlamına geliyor. O çapanın böyle de bir işlevsel özelliği var. Bezel seramik arkadaşlar bu saatte. Arka kapakta ise titanyum kullanmışlar. 42 mm ya da 37 mm olarak alabiliyorsunuz bu saati. 12.1 mm kalınlığımız var. 300 metrede su dayanımımız var. Gördüğünüz üzere bu bir dalış saati. Mekanizma arkadaşlar ETA C07.611. Bu mekanizmayı daha önceki Tissot videolarından hatırlıyorsunuz. Powermatic 80. Ama hatırlarsınız Powermatic 80'in birkaç tane farklı varyasyonu vardı. Bu PRX'teki plastik parçalar içeren Powermatic 80 değil, bir üst seviye. Bu Gentleman Silisium versiyonundaki silikon denge yaylı Powermatic bu mekanizma 3 Hz çalışıyor ve tam 80 saatlikte bir güç rezervi var. Fiyatımız arkadaşlar 90 bin lira Captain Cook'ta tabii yaklaşık olarak. Farklı kadranlarda fiyat yükselebiliyor. Sondan ikinci markamız Ball. Ball Engineer 3 Marvelite. Esasında 1891'de Amerika'da kurulan bir marka. Bu saatle alakalı isterseniz başka bir video çekeriz. Orada kuruluşuyla ilgili uzun uzun anlatırım. Çok enteresan bir kuruluş hikayesi var çünkü. Günümüze gelecek olursak İsviçre'de üretiliyor bu saat. Fakat Hong Konglu bir gayrimenkul şirketi olan Asia Commercial Holdings tarafından satın alındı 1990'lı yıllarda. Ball saatlerin en meşhur özelliklerinden bir tanesi arkadaşlar bu fosfor yerine H3 hidrojen gazı içeren bir takım cam mikrotüpler kullanıyorlar. Bu mikrotüplerin özelliği arkadaşlar normal fosfora göre neredeyse 100 kat daha parlak olduğu söyleniyor. Aynı zamanda farklı renklerde verebiliyorlar. Bir başka ilginç özelliği ise normalde fosforda olduğu gibi gün ışığına tutmanız gerek yok şarj etmeniz için. Hareket ettirmek saati yeterli oluyor bu saatin gece parlaması için. Saatin çapı arkadaşlar 40 mm. 13.6 mm kalınlığımız var. Biraz tabii bu saat kalın kalmış bu fiyat seviyesinde. 100 metre su dayanımımız var. Enteresan başka bir özellik de zaten kadranda da görüyorsunuz. 1000 Gauss seviyesinde manyetik direnci var. Mekanizma arkadaşlar RR1103C. Bu gene ETA 2824 temelli. Dolayısıyla 4 Hz çalışıyor. 38 saatte güç rezervi var. Fakat aynı zamanda COSC sertifikası var bu saatin. Fiyatımız arkadaşlar gene biraz bütçemizi esnetmemiz gerekecek. 110 bin lira. Ve son markamız iki tane Seiko saati şimdi sizinle beraber değerlendirelim. Birincisi Sharp Edged Presage GMT. Seiko'dan isterseniz tabii kısaca bir bahsedelim. Yani 1881'de Japonya'da kuruldu vesaire. Otursak tabii saatlerce Seiko'dan bahsederiz. Aynı Ball'da olduğu gibi dilerseniz Seiko ile alakalı detaylı bir başka videoda uzun uzun tarihini konuşalım. Şimdilik sadece şöyle bir not düşelim. 1969'da dünyada ilk kuartz mekanizmayı kullanan marka Seiko ve bütün saatlerinde kendi mekanizmalarını kullanıyorlar. Bu da gene Seiko'yu özellikle ulaşılabilir saatler arasında farklı bir konuma oturtuyor.
Bu saatin arkadaşlar çapı 42.2 mm, kalınlığımız 13.7 mm, 100 metrede su dayanımımız var. Mekanizma 6R64, bu dediğimiz gibi GMT bir mekanizma. 4 Hz çalışıyor, 45 saatlik bir güç rezervi var ve bu 45 saatlik güç rezervinin yani ne kadar saatin gücü kaldığını kadrandan da okuyabiliyorsunuz. Rezerv göstergesi var. Fiyatımız arkadaşlar 70 bin lira. Bir diğer Seiko alternatifi bu listede Prospex 1968 Heritage Diver GMT. Bu da gene GMT bir saat, adından anlayacağınız üzere bir dalış saati. 42 mm çapında. Burada bu sefer 6R54 mekanizma kullanılmış. Bu sefer güç rezervi 72 saate çıkıyor. 200 metrede su dayanımımız var. Fiyatımız arkadaşlar bu saatte gene 70 bin lira. Evet, 100 bin liranın altındaki popüler, yani en azından yurt dışındaki incelemelere, yurt dışındaki değerlendirmelere göre en iyi saatler bunlardı. Sizin de aklınıza geliyorsa 100 bin liranın altında bu listede olması gerektiğini düşündüğünüz saatler lütfen yorumlarda paylaşın. Onları da başka bir zaman, başka bir videoda, başka bir fırsatta değerlendirelim. Videoyu beğendiyseniz beğen düğmesine basarsanız sevinirim. Şapkada gördüğünüz bu Steer'in ne olduğunu da merak ediyorsanız hemen not düşelim. Steer arkadaşlar benim mobil uygulamam. Otomobil tutkunları için yaratılmış bir araç alış satış sitesi. 7 tane farklı ülkede aktif kullanılıyor. Şu anda 15 bin civarı üyemiz var. Sosyal bir mobil uygulama. Aynı zamanda yapay zeka da içeriyor. Sanki bana sormuşsunuz gibi size uygulama üzerindeki, platform üzerindeki araçlar arasından kriterlerinize göre en uygun araçları sıralıyor. Muadillerinden ayrıştıran bir sürü özelliği var. Bir otomobil tutkunuysanız, otomobillerle ilgileniyorsanız mutlaka indirmenizi tavsiye ederim. İndirme linklerini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Seviyorum sizi, sayıyorum. Bir sonraki saat videosunda görüşmek üzere.